Filtrelere gelen airbox tavandan geliyor. Herhalde buralarda bagaj kısmı. Bu da Pagani'deki Türk arkadaşım.
Selamlar.
Merhaba. Gördüğünüz egzozlar titanyum komple.
Yapacağız teknik resimleri.
Evet. Ben de aynı şekilde videoluyorum. Arka difüzör. Harika bir araç. Görüyorsunuz bakın. Nişi harika, titanyum egzozlar harika. Tasarımın içine zaten bir şey demiyorum. Evet, komple karbon fiber. Bu işe farklı boyut getirdi Pagani. İtalyanlar gerçekten bu araba işini farklı bir boyutta yapıyorlar.
Burada egzozda kaplama var. Özel coating kaplama. Egzoz sistemi yine aşağı yukarı aynı tabi ama bu sefer komple kaplama yapılmış. İlk zondaya göre. Ekstra daklı havalıkları var. Hava filtresi için. Ortada. Kolon olmadan olmuyor tabii ki. İç göstergeler. İmzalı. Bu aerodinamiğin bayağı üstüne çıkmışlar herhalde. Bu pist versiyonu gibi bir şey de olabilir. Komple karbon. Rüzgar flapları. Aero için. Fren soğutmalar. Arabanın görüntüsü de çok ayrı bir görüntü yani. Gerçekten muazzam. Olayı farklı boyuta taşıyan bir arabada. Arkadaşlar karbona doyuyoruz. Yani sanki normalmiş, normal bir şeymiş gibi bir duruma düşüyor artık burada bu kadar çok görünce. Hani olması gereken bir şeymiş gibi. Yani daha slim farlar, yönlendirmeler tabii ki aktif, fren soğutmalar, sıvı soğutmalar, daha agresif bir yapı, daha uzun bir burun görebildiğim. Yani Gene motora girilen hava yukarıdan giriyor. Yani karbonun vernikli ve verniksiz olarak aradaki farkı da çok güzel. Şu gelen yönlendirmeler nereye gidiyor onu görmeye çalışıyorum ama o da şuraya gidiyor olabilir. Yani böyle arabaları görünce aklıma Emin geliyor. Ona da selam olsun buradan. Kapıyı açmak istiyorum ama Emin kadar özgüvene sahip değilim diyelim. Yani arka tamamen agresif. Yani şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Pagani'den sonra en agresif, en farklı, bence en özel yapıya sahip araba herhalde bu. Yani üf diyorum, başka bir şey demiyorum. Hani stop görseli değişmiş, spoiler ayrı bir seviyede. Yani büyük ihtimalle manuel bir spoiler var. Yani arka difüzörüne üzerine çalışmamız gerekecek. Bunları gördükten sonra tabii egzozlar yine zaten simgesi olan dörtlü bir şekilde. Ama bu arabada tek tek geliyor. Bazı modellerinde gelip birleşip de çıkıyor. Yani gelen boru ikiye bölünüyor. Bunda hepsi tek tek gelmiş. Gördüğünüz bütün bağlantılar alüminyum. Gene egzozda bir ısı kaplaması var bakın. Bu kaplamayı da benim bildiğim Türkiye'de Mert yapıyor. Arkadaşımız zaten. Yani bu kaplama da güzel bir ürün. Bence bunun Türkiye'de daha iyi tanıtılması gerekiyor. Yani burada Pagani'de sonuçta bir titanyum sargı sarmamış mantıken. Bence çok güzel bir uygulama. Buradan da alt taşıyıcılar falan çok güzel zaten. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi bu ürünle ne kadar gösterebilirim size. Harika. Ve Nürburgring'de 6.47 süresi varmış.
Şuradaki çıkıntıların aynısı bu tarafta var mı? Evet, var. Evet. Yani şu tasarımı açık halde gördükten sonra belki bazıları yani diyebilir ki ya bu neden böyle, işte buradaki hava akışını kırıyor, bilmem ne yapıyor. Herhalde bunun üzerine de çalışılmış bir mühendislik vardır diye düşünüyorum. Tabi altta ateşleme bobinlerinin olduğu yerlere geliyor ama yani sonuçta bunu da tasarlarken ona göre tasarlamışlardır diye tahmin ediyorum. Yani şunlar bile farklı bir özelliğe sahip olabilir. Motorlar zaten Mercedes motorları. M120 atmosferik makineler. Bu da turbo makinesi. M158 kodlu. Karbon fiberin nasıl işlendiğini gösteriyor.
Finish.